Çocuk yuvası ve huzurevi aynı çatı altında. Hayat küçük şeylerden oluşur. Eğer sen seversen büyük olurlar. Çocuklarla yaşlıların birbirinden öğrenecek çok şeyi var. Yaşlıların yüzde kırk üçü yalnızlık, depresyon ile ilişkili fiziksel ve zihinsel çöküş yaşıyorlar. Bu proje sayesinde yaşlılar torun sahibi olup yalnızlık ve terk edilmiş duygusundan kurtulacaklardır. Yuvadaki çocuklarımız ise dede nine sahibi olup aile kavramını öğreneceklerdir. Plan ve denetim dahilinde yaşlılar ve çocuklar ortak etkinlik saatlerinde bir araya gelerek çocuklar hem bilgilerini güçlendirecek hem insan sevgisini yaşayarak öğrenecekler. Aynı zamanda kuşaklar arasındaki bağ güçlenecektir. Unutulmamalıdır ki aynı yerde çocuk yuvası ve huzurevi birçok problemi çözebilir. Bir insan diğer insanlar sayesinde vardır. Projenin bir tarafı geleceğimiz olan çocuklar, diğer tarafı ise kıymetli büyüklerimiz. Gücünü karşılıksız sevgiden alacak bu proje, iki tarafında duygusal doyumun yanında eğitimine ve üretkenliğine de katkı sağlayacaktır. Bu resimde gördüğünüz bizim son çınar ağacımız, Nuriye Canbaz. Babaannem bu hayatta iki şeyi çok severdi. Birisi çocuklar, diğeri yaşlılar. seksen altı yaşına geldiğinde o gün geldi. Herkesin adını unuttu. Sadece iki isim kaldı aklında. Derin ve Asya. Torunlarının çocukları. Onu hayata bağlayan çocuklardı.
Aa, aa, ben sana demedim bir şey. Seni sevdim, seni sevdim, seni sevdim. Au, au, au. Seni gidi seni seni.
Hı?
Babanın yerine gitti.
Bilmiyoruz. Gitmiş babaanne.
Hala, babaanne, hala ne dedi?
Babaanne gitmiş. Melek olmuş.
Merhaba, biz dokuz Eylül Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü birinci sınıf öğrencileriyiz. Ben Merve Okyay. İzleyeceğiniz videoda Bir Fikrim Var proje yarışması için hazırlamış olduğumuz projemizi sizlere anlatmak istiyoruz.
Türk Dili ve Edebiyatı bölümü öğrencisi olduğumuz için Osmanlıca'yla sürekli iç içe olmamız gerekiyor. Ee, ve hiç bilmediğimiz, çevrilmemiş eserleri başta çevirirken çok zorlandık. Arkadaşlarımızla yardımlaşma içerisine girdik. üç beş kişi akşamları ders yapıp hiç çevrilmemiş eserleri çevirmeye başladık. Ve sonunda otuz kişiye kadar çıktık. Bu metinleri çevirirken aklımıza bir fikir geldi. Neden hiç çevrilmemiş eserleri çevirip sesi olmayalım bu metinlerin, onlara hayat kazandırmayalım dedik. Ve bu sayede e, projemizin fikri oldu ve biz bu projeye katılma kararı aldık.
Biz projemizi iki kısma ayırdık. Bunlardan birincisi Osmanlıca metinleri çevirme kısmı, ikincisi de çevirdiğimiz metinleri seslendirme kısmı. Zaten bizim projemizi orijinal kılan da bu iki kısmın birleştiği nokta. Şöyle ki, biz Osmanlıca derslerinde Osmanlıca metinleri çevirirken oldukça zevk aldığımızı fark ettik. Fakat bizim bu derslerde çevirmiş olduğumuz metinler daha önce zaten çevrilmiş ve hali hazırda bulunan metinlerdi. Bizler de artık e, çevrilmemiş, yani hatta <laughs> benim deyimimle e, lal olmuş Osmanlıca metinleri yeniden seslendirmek istedik. Onlara ses olmak istedik. Çünkü Osmanlıca e, bilenlerin, ilgi duyanların sayısı çok az. E, Türk Dili ve Edebiyatı öğrencileri ve birkaç bölümden daha öğrenciler biliyor. Onun dışında bu eserlerimiz tozlu raflarda çürümeye mahkum oluyorlar. Bizim de tabii ki de içimiz buna razı olmadı. Biz bu metinleri e, yani Latin alfabesine aktarıp aynı zamanda da bunların sesi olmak istedik, seslendirmek istedik. Çünkü şöyle ki günümüzde e, sesli kitap gayet yaygın. Aynı zamanda bunun yanında şöyle bir şey var ki Ee, bazı insanlarımızda kitap okuma alışkanlığı yok ya da kitap okumaya zamanı yok. E bizim görme engelli arkadaşlarımız var, işitme engelli arkadaşlarımız var. Biz bunları da düşündük. Bu nedenle de projemizin ikinci aşamasını yaptık. Bu projemizin ikinci aşamasında kendi çevirmiş olduğumuz metinleri e, okulumuzun Green Box stüdyosunda seslendireceğiz. Böylelikle e, hem görme engelli arkadaşlarımız da duyacaklar ve biz bir yandan da onların e, kulaklarında resmen bizim seslerimiz olacak. Yani şöyle düşünebiliriz. Bir yerlerde hiç tanımadığımız insanlar eserleri bizlerin sesinden dinleyecekler. Belki o an kendilerini yalnız hissediyorlardır. Biz onların yanında olacağız ve onların yalnızlıklarını paylaşacağız. E tabii Özdemir Asaf yalnızlık paylaşılmaz, yalnızlık paylaşılırsa yalnızlık olmaz diyor ama e, biz bu yalnızlığı paylaşmak istiyoruz onlarla beraber. Onların e, okumak, dinlemek, bilmek istedikleri eserleri ses olmak istiyoruz aynı zamanda. Böylelikle kitaplarımızı hem çevirip hem de seslendirerek büyük bir kitleye ulaşmış olacağız. Ee, umarım projemiz gerçekleşir. Bunun için destekleriniz bizim için çok önemli. Çünkü kitap e, okumak empati yapma duygusunu geliştirir. Ve empati yapılırsa da dünya artık daha bir güzel yer olur. Ee, söyleyeceklerimiz bu kadar. Oylarınızı bekliyoruz. Projemizin gerçekleşmesini de gerçekten çok istiyoruz. Eserleri bir an önce çevirip e, sizlere kavuşturmayı, seslendirmeyi canı gönülden istiyoruz. Oylarınızı bekliyoruz.
Bizler dokuz Eylül Psikoloji öğrencileri olarak projemiz sayesinde
yaşamında kanserle karşılaşmış insanların sesini topluma duyurabilmelerini sağlamak istedik.
Amacımız herkesin erişimine açık bir kütüphane oluşturmak ve bu kütüphaneye başka yaşantıları da ekleyerek sürdürülebilir bir proje olmasını sağlamaktı.
Bu doğrultuda kanserle dans edenlerin hayatlarını, dernek çalışanların yaşadıkları süreci
ve bununla birlikte bilinmeyen hasta haklarını vurgulamak istedik.
Her insan okunmaya değer bir kitaptır mottosuyla çıktığımız bu yolda birbirinden değerli insanlar tanıdık.
Ve onların bizlere kattıklarını sizlerle paylaşmak istedik.
Yani işte bana bir şeyler oluyor ama hiçbir şey yapamıyorum, dokunamıyorum. Yani böyle hani kötü şeyler hep televizyonlarda olacak sanırız ve o insanlar için üzülürüz. Aslında o, o tarz şeylerin hepimiz için olduğunu öğrendim.
Çok zor bir olay yani, anlatılacak gibi değil.
Onları öğrendikçe yani yıkıldım.
Umutsuzdum yani. Orada benim umudum yoktu yani taşınılırken. Ben evime gidemeyeceğim, hiçbir şey göremeyeceğim. Mutsuzdum yani.
Benim aklıma ilk gelen şey oldu. Ben kardeşlerime, eşime, oğluma bunu nasıl söyleyeceğim?
Kayıp giden bir hayat var, bir insan var ve kendi hayatım var, çocuğumun hayatı var.
Benim ailemde hemen hemen herkes kanserden vefat etti.
Hayır, ben güçlü değilim. Güçlü olmaya mecbur bırakılmış kadınım.
Ama eşim bilinçliydi. O benim yanımda oldu. Hep rahatlatıcı sözlerle. Bu sadece bizim başımıza gelen bir şey değil.
Çünkü ben yansıtmıyorum kimseye. Dahası onlara teselli veriyorum. Yani geçecek bu diyorum. Ne var ki bunda diyorum yani.
Bu ağırlığı üstünden at, sen kazanacaksın, bu kazanmayacak.
Ben hastalandım, öleceğim, kanser oldum demedim.
Çok şey aldı benden ama çok şey de e, hayatıma kattı.
Ben hep umutluydum. Hiç umudumu yitirmedim ki zaten.
Bakın bir kayıp yaşamama rağmen korkmamalarını söylüyorum.
Göreceksiniz, ben bunu yendikten sonra gene aynı yerde resmimi istiyorum sizden dedim.